Altıncı eğitimimiz arkadaşlar. Şimdi kendi mağazamdan ee, size birkaç bir şey göstermek istiyorum. Nasıl dizayn edilir yani mağazamız. Bakın bir vitrinimiz var, bir de e, kendi bedava olarak açtığımız. Yani ikisini de bedava açıyoruz da. Diğeri e, kendi böyle mağazamız, yani onda telif hakkı olanlar da ama yayınlanıyor. Ama tam böyle telif hakkı olanlar yay- yayınlanmıyor tabii. Hepsi onlar kaldırılıyor böyle. Bakın böyle e, modeller var. Bunların üzerinde görebilirsiniz. Önceki eğitimimizde tam yani eğitimin videosunda göremediniz. Böyle bardaklar. Ben daha çok tişörtte şey yaptım, yöneldim. E, buradan mağazanızın S E O ayarını yapabil- yapabilirsiniz. E, U R L'sini yap- düzenleyebilirsiniz. Buradan gözükmesin telefon numaram falan. Onları kaldıralım şuradan. Evet. Buradan arkadaşlar e, mağazanızın yani sitenizin yani size vermiş oldukları bedava sitelerin e, dizaynını yapabiliyorsunuz. Böyle bir şekilde bakın burada e, kullanıcı şeyleri var, yani nasıl diyeyim, modeller falan var. Onları biraz da zaten kurcalarsanız görebilirsiniz. Mesela bunu gösteriyor şimdi. Bu desinkileri e, tasarımları göster demişim. Açtım tasarımı, az önce yoktu o. Böyle kendiniz ayarlayabilirsiniz. Buradan arkadaşlar e, burası yani şu detayların gösterdiği şeyler e, ürünün. Burada başka bir şey. Burada arkadaşlar e, müşteri kendi dizaynını yapabiliyor ve yani sizi yani mesela tam dizaynı beğenmedi. Tam böyle yan olmuş mesela şeyiniz. Nasıl diyeyim, tasarımınız. Onu kendi düzeltip oradan satın alıp kendisi size komisyon yansıyabiliyor. Buradan da temanızın yani şeyinizin renklerini görebilirsiniz. Tekstini, yazı tiplerini falan. Daha sonra burada ne var? Ha, buradan arkadaşlar logonuzu yapabilirsiniz. Ben mesela logo yaptım. Şöyle logo değil de yani öyle yazı, yazı logo yani. Buradan temanızı seçebilirsiniz. Ben bu temayı mı seçiyordum? Herhalde bunu seçiyordum ben. Herhalde şuydu. Evet. Ben seçmişim zaten temamı. Buradan arkadaşlar burayı fazla kurcalamayın. Burada bir şey yok. Burada modellerin e, resimleri var. Böyle. Daha sonra buradan çıkalım. Marketing. Buradan sosyal medya linkleri verebilirsiniz. Buradan web analizi, Pinterest ve Google Analytics verebilirsiniz. Google'da aranmak, nasıl arandığınızı buraya yazabilirsiniz. Mesela Baby Yoda diye aranabilirsiniz ama şu an izin vermiyor ona. Ben geri çekeyim, Silülent'i yapayım onu. Daha sonra gelelim.
Buraya bunu da bu link işte bu linkleri paylaşıp yapabilirsiniz. Burada H T M L, C S S, eğer yazılımla fazla ilgiliyseniz mesela bir WordPress sitesi açabilirsiniz ve o sitenize bu linki yapıştırıp oradaki kop-, copy'den hemen yapıştırıp arkadaşlar kolay bir şekilde şey yapabilirsiniz, yani, e, sitenizi daha çok trafik çekebilirsiniz. Mesela ben burada bir satış yapmışım. Siz de öyle satış yaptığınızda gözükecektir. Bu-, burada mesela vitrinde şu an böyle vitrinim var. Şöyle göstermek istedim. Ee, tam fazla satış yok ama siz uğraşırsınız. Hem Instagram marketing hem Facebook marketing yaparsanız güzel satışlar elde edebilirsiniz. Ben şu an üç tane satış yaptım diyeyim size ve bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.